İtalya'da halk iki ay sonra yeniden kademeli olarak normalleştirilen hayata adapte olmaya çalışıyor. Sokaklarda hareketlilik yaşansa da iki ay önce tıklım tıklım olan meydanlar şimdilik eski görüntüsünden uzak. Koronavirüsle mücadelenin ikinci aşaması virüsle birlikte yaşanılacak dönem olarak tanımlanıyor. Bu aşamayla birlikte inşaat, imalat ve toptan ticaret sektörlerinde dört milyonu aşkın kişi işbaşı yaptı. Kafeler açıldı ancak oturmak yasak. Sadece paket servis hizmeti veriliyor. Restoran ve barlarsa on sekiz Mayıs'a kadar kapalı.
İtalya çok kötü etkilendi. Gerçek bir kriz yaşandı ama bittiğine memnunum. Roma'da nefes almaya ve eskiye dönmeye başladı. Şunu da söylemeliyim ki burayı böyle boş görmek de çok güzel.
Ancak bu yeni aşama herkesi memnun etmedi. Hükümet, işsizlere ve işletmelere yönelik yeni bir yardım paketi hazırlığında olduğunu duyursa da Napoli kentinde bir grup protesto için sokaktaydı. Göstericiler restoranların açılmasını istedi, işsizlikten şikayet etti. İtalya, koronavirüsten en çok etkilenen ülkeler arasında. Okullar, sinemalar ve tiyatrolar süresiz olarak kapalı. Uzmanlarsa salgında ikinci dalgaya karşı uyarıyor. Özellikle de ülkenin güneyinin risk altında olduğu belirtiliyor.